Abi anlaşıldı mı adaylar abi? Anlaşıldı abi.
Birden beri.
Adalete, demokrasiye
Çok teşekkür ediyoruz. Manisa'da siyasetin kalbinin attığı kahve burası.
zihniyeti alkışıdır.
Biliyoruz. Unutmadık sizleri. Çok teşekkür ediyor Kemal Kılıçdaroğlu.
Getirenlere
Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
alkışlıyoruz. Avuçlarımız tutarcasına alkışlıyoruz. Milletçe.
Hep birlikte Cumhuriyet Meydanı'na gidiyoruz arkadaşlar. Birazdan Genel Başkanımız dinleyeceğiz diyor Kemal Kılıçdaroğlu.
Hukuka ve ekonomiye, özgürlüğe, barışa ve adalete, laikliğe, demokrasiye ve cumhuriyete zulmeden malum zihniyeti protesto alkışıdır.
Sağ olun sevgili Manisalılar.
Türkiye'yi yaşanmaz bir ülke haline getirenlere meydan okumadır. Alkış.
Hoş geldiniz sevgili Manisalılar. İzin verirseniz bana öncelikle aramızda bulunan parti yöneticilerimizi, milletvekillerimizi takdim edeceğim. Sevgili Manisalılar, özgürlük, kardeşlik ve demokrasi için geleceği birlikte kurmaya hazır mısınız? Yaşanacak bir Türkiye istiyor musunuz? Güçlü bir Türkiye istiyor musunuz? Huzurlu bir Türkiye istiyor musunuz? Güçlü bir demokrasi istiyor musunuz? Peki güçlü bir Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı istiyor musunuz? İstiyor musunuz? Acıda kahırda çekmiş geliyor. Güreşten boşanmış, kopmuş geliyor. Ben her şeyimi Cumhuriyete borçluyum diyen, yaşanacak bir Türkiye'nin başbakanını Kemal Kılıçdaroğlu'nu anons ediyorum sizlere. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Teşekkür ediyor Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu.
Yaşanacak bir Türkiye'nin başbakanı, huzurlu bir Türkiye'nin başbakanı, güçlü bir Türkiye'nin başbakanı Kemal Kılıçdaroğlu selamlıyor sizleri.
Ben de Manisa ile gurur duyuyorum. Manisa'yı biliyoruz. Nasıl bölüşeceğiz? Rahmetli Ecevit'in dediği gibi ne ezen ne ezilen, insanca hakça bir düzeni nasıl kuracağız? Yok çekmeyelim ama bir gerçeği anlatalım hep beraber. Benim anlatmam yetmiyor. Benim kimsesi Cumhuriyet Halk Partisi, CHP'dir diyorum. CHP'nin genel başkanıdır. Kimse unutmasın. Aylığı 1000 liranın altında olan 8 milyon emeklimiz var. 4 yıl için yetki istiyorum. 4 yıl. 4 yıl için istiyorum. Ben duyuyorum. Ben duyuyorum. Ve bu sorunu çözmek istiyorum. Dedik ki 1 lira 21 kuruş. 1 lira 21 kuruş. Biz çiftçiye kaç liradan vereceğiz? 1,5 liradan. Yandaşı düşünen insanlar siyasetten ayrılacak. Bütün beldeler için referandum yapacağız. Belde sakinleri, belediyemiz açık. Benim bu ülkede
Teşekkürler sevgili Manisalılar. Milletçe alkışlıyoruz diyor Kemal Kılıçdaroğlu.
Yaşanacak bir Türkiye geliyor.
Bizler sizleri görüyoruz efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Milletçe alkışlıyoruz sevgili Manisalılar. 300 bin. Çok teşekkür ediyoruz. Hakkınızı helal edin, olur mu? Nasılsınız? Hanımefendi iyi misiniz?
Mağdur zihniyeti protesto alkışlar. Türkiye'yi yaşanmaz bir ülke haline getirenlere meydan okuyor. Alkışlıyoruz. Avuçlarımız patlarcasına alkışlıyoruz. Milletçe.
Diyor. Taşeronu bitiriyoruz, devlet kadrosu getiriyoruz diyor Kemal Kılıçdaroğlu. Asgari ücret 1500 lira olacak, vergi kesilmeyecek diyor. Müziği de kapatalım arkadaşlar.
İnşallah. İnşallah. Arkanızda çay var. Arkanızda çay var.
Arkadaşım kamerayı bir ayarla şöyle geriden. Hadi bak.
Ya hortumu bana niye veriyorsun? Yukarıya vereceksin. Ha, kes diyor.
Arabaya verdik onları.
Evet. Çayımızı içtik. Hadi bakalım.
Genel Başkanım soğuk bir şey için efendim isterseniz.
Sağ ol. En güzeli çaydır.
Bu alkış hakka, hukuka ve ekonomiye, özgürlüğe, barışa ve adalete, laikliğe, demokrasiye ve cumhuriyete zulmeden malum zihniyeti protesto alkışıdır. Türkiye'yi yaşanmaz bir ülke haline getirenlere
Dur getir, torunu getir, torunu getir, getir. Sağ ol. Çok teşekkür ediyoruz. Allah bağışlasın torunları.
Özgürlüğe, barışa ve adalete, laikliğe, demokrasiye ve cumhuriyete zulmeden malum zihniyeti protesto alkışıdır. Türkiye'yi yaşanmaz bir ülke haline getirenlere meydan okumadır. Alkışlıyoruz. Avuçlarımız patlarcasına alkışlıyoruz. Milletçe. Gelin, ölmeyin, gitsinler. Yaşanacak bir Türkiye geliyor.
Oğlu yerine. Sen de yerine geç. Sen de yerine geç. Kim kimi kovaladı? Ne diyor ya? Abi yani sözde değil. Tavır ve hareketlerle.
Bu alkış hakka,
Manisa'da 385 bin dönüm.
Zarar gördü.
Abi sokma kamerayı.
Peki
Abi mikrofonu.
Var. Tarsim'de %10 kesiyor, %30 kesiyor.
Hazine yerlerinde sıkıntı var.
Sizin söylediğiniz gibi konuya haklısınız.
Beyler iktirmeyin.
Ve geriye kalanında da diyor ki buraya ben Temmuz'da geleceğim, bir daha bakacağım. Ama ne kadar
Abi iktirme. Yaslanma bu tarafa. Bak burada Badire devrilecek şimdi.
Bir dakika. Ve müdürlere soruyorlar.
Şunu arkadaşa ver bir dakika.
Zarar var. Müdür Manisa'dan diyor ki %70 yaz oraya.
İktirme sen.
Bir de böyle sakıncalı.
Eksperler de
Gazete büyüklüğünde para sigara paketi kadar ufalıyor bize gelince. Bir de biz borçlarımızı erteleyeceğiz. Bizim borcu erteleyecek ama bizim Tarsim'in vereceği parayı bize vermiyor. Onu da depoda tutuyor.
Borç erteleme değil efendim. Parasını versin. Trafik sigortası gibi. Neyse parasını versin. Vatandaş borcunu ödesin kendisi. Böyle aldatıyorlar.
Bizim parayı tutuyor. Borçlarımızı erteliyor diyor.
Evet.
Biz o parayı Vallahi biz işte o
Peki neyle geçineceksiniz?
Allah kerim.
zaman Allah kerim.
Evet.
Sorun ve şey burada. Vatandaşın burada %100 olmasa zarar. Bu %100 zarardan sonra şimdiki bu seneki değil de 2 yılda geleceği de olmayacağını bu bağın, yani şeyler daha mühendisler daha iyi bilir. Vatandaş burada krediler tamam, şimdi tarsim kredisi yaptırmayanlar da var. Bunların da ertelenmesi talebinde. Yani vatandaş o
Kemal Bey, üzüme eğilir misiniz o tarafa doğru, yeşile doğru? Evet.
Efendim bakabilir miyim?
Efendim elinde muhtarım Türkiye'sinde muhtarlara yetkiyi vereceğim.
Vereceğim. Sen meraklanma.
Buranın muhtarı benim. Yetkiyi verecek mi?
Vereceğim.
Şu an yetkilerimiz kısaldı.
Biliyorum, yetkilerimiz kısaldı. Başka sorunlarınız var, sosyal güvenlik sorunlarınız var. Hepsini biliyorum.
Onda üzüm yok, boş.
Boş doğuyor Doğan.
Tamam abi.
Doğanlarımız boş. Tabii buyurun. Buyurun.
Yavaş yavaş. Olacak, olacak.
Eyvallah, sağ ol.
Sizinle kalbim attı.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Oğlumuza selam söyle.
Hadi güle güle Sayın Genel Başkanım.
Hukuka ve ekonomiye, özgürlüğe, barışa ve adalete, laikliğe, demokrasiye ve cumhuriyete zulmeden malum zihniyeti protesto.
Türkiye'yi yaşanmaz bir ülke haline getirenlere meydan okumak. Alkışlıyoruz. Avuçlarımız atlarcasına alkışlıyoruz. Milletçe. Gelin, oy verin.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Avuçlarımız atlarcasına.
Yaşanacak bir Türkiye'nin başbakanıyla buluşmaya hazır mısınız? Hazır mısınız? O zaman ben sizlere Genel Başkanımızı, yaşanacak bir Türkiye'nin başbakanını, Anadolu'nun Kemal'ini anons ediyorum.
Oy verin.
Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu. Milletvekili adaylarımızla birlikte ben sizleri Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'yla baş başa
Trafiği engellemeyeceğiz, o nedenle çok kısa konuşacağım. 7 Haziran'da sandığa gideceğiz. Oyumuzu altı okun altına basacağız, evet diyeceğiz. Evet demek. Evet demenin sorumluluğu. Çocuklarımız için evet diyeceğiz. Bayrağımız için evet diyeceğiz. Kuvayi Milliye için evet diyeceğiz. 17 milyon yoksulun yoksulluktan kurtulması için evet diyeceğiz. 6 milyon 200 bin işsizin işsizlikten kurtulması için evet diyeceğiz. 2 milyon Suriyelinin Orta Doğu'da barışı sağladıktan sonra Suriye'ye gönderilmesi için evet diyeceğiz. Evet diyeceğiz. Çiftçinin mazotunu 1,5 lira yapmak için evet diyeceğiz. Emekliye Ramazan ve Kurban bayramlarında birer maaş ikramiye vermek için evet diyeceğiz. Esnaf kazansın diye evet diyeceğiz. Çiftçi kazansın diye evet diyeceğiz. Hortumcular siyaset sahnesinden silinsin diye evet.
Teşekkürler.
Türkiye'yi yaşanmaz bir
Teşekkürler. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Devam ediyoruz efendim. Devam ediyoruz.
Başkanım, polis akademisi.
Gelin, oy verin, gitsinler.
Başkanım, polis akademisi kapatıldı.